Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Macaristan, Hun Türkleri. Macaristan bizim Avrupa'daki uç beyliğimiz. Macaristan her türlü durumda Türkiye'nin yanında yer alıyor. Avrupa'nın Türkiye'ye karşı attığı her adımda Macaristan bizim yanımızda. Macaristan Türkiye arasında yeni bir antlaşma imzalanmıştı hatırlayın geçtiğimiz aylarda. Bu antlaşma yürürlükte çok güzel tıkır tıkır işliyor. Nedir? Macar polislerinin, Macar sınır polislerinin Türk polisleri tarafından eğitilmesi, yetiştirilmesi. Bu başladı. Macar sınırlarında Türk polisleri Macar polisleriyle beraber ortak görev yapıyor ve hatta ki orada Türk vatandaşlarımıza yardımcı oluyorlar. İşte oradan gelip geçen, sıkıntı duyan tüm vatandaşlarımıza Macar sınırındaki Türk polisleri ayrıca yardım ediyor. Onlarla sorunlarını çözmeye çalışıyor. Şimdi bu çok önemli. Burada Macar polisine hem sınır kaçakçılığı, sınır güvenliği, hem bilgi paylaşımı ve diğer diğer alanlarda yardım ediliyor, eğitiliyor. Ayrıca bizim bilmediğimiz başka başka durumlar. Türk devlet haklı. Macaristan orada çalışmaya devam. Hatırlayın, Macaristan Barış Pınarı Harekatı'nda, Afrin Harekatı'nda Avrupa'nın bize karşı uygulamaya çalıştığı ambargolara, ona buna karşı çıkmıştı. Avrupa'ya ı-ı, dur, yapamazsın, onlar benim Türk kardeşim demişti Macaristan, Atilla'nın torunları. Helal. Avrupa'nın ambargolarına, Avrupa'nın Türkiye'ye uygulayacağı yaptırımlara hoştunuz ulan demişti Macar Hun Türkleri. Türk polisinin Macar sınırlarında görev yapmaya başladığını ve oradaki Türk vatandaşlarına yardımcı olduğu bu ilgili haberi de Ümitcan kardeşimizden almıştım. Ümitcan kardeşimize de selam olsun. Kendisi eski tırcılardan, eski kamyonculardan, hala tırcılığa, kamyonculuğa devam ediyor. Yolun açık olsun. Tüm kamyoncularımızın, tırcılarımızın, otobüsçülerimizin, görev yapanların hepsinin ama hepsinin yolu açık olsun. Onlar bizlerin seferde olan uç beyleri. Devam. Mısır-Türkiye yakınlaşması devam ediyor. Mısır-Türkiye yakınlaşmasında yeni bir adım geldi. Mısır askeri personeli Türkiye'de Türk teknolojilerini, Türk askeri teknolojilerini yerinde incelemeye geldi. Hatırlayın, geçtiğimiz günlerde size bir video paylaşmıştım. Katar'da düzenlenen askeri teknolojide fuarda Mısırlı generaller, Mısırlı yetkililer ah ah şöyle elini koymuş iç çekerek bakıyordu. Keşke benim olsa diyordu. Evet, sizin olacak ama Sisi, pisi pisi Sisi bizim bildiğimiz yolda, bizim istediğimiz noktada adım atmalı. Öylece, yoksa anca öyle uzaktan bakarsınız. Mısır, Mısır demişken Mısır'dan yeni bir adım geldi. Bakın hızlı gidiyoruz. Mısır Türkiye yakınlaşmasında, Mısır Türkiye normalleşmesinde Mısır'dan yeni bir teklif geldi. Mısır'dan yeni bir istek geldi. Ne isteği? Turist. Turist, evet. Mısır, Rusya-Ukrayna arasında çıkan savaşta köşeye sıkışan Mısır, ekonomisi zora giren Mısır ve turizminde de büyük sıkıntı yaşayacak olan Mısır, Rusya'dan turist gelmesi için Türkiye ile işbirliği yapmak istiyor. Bu noktada Türkiye'nin kapısını çaldı Mısır Turizm Bakanı. Bize de biraz turist gönder. Biz de turist istiyoruz. Sen Rusya ile aramızda aracı ol ey Türkiye diyor Mısır.
Bakıcık canım, bakıcık. Sana da belki biraz piramitlere turist göndeririz. Mısır halkı bizim dostumuzdur sevgili dostlar. Mısır halkı bizim kardeşimizdir. Çünkü Mısır halkı Türkiye'yi çok seviyor, Türkleri çok seviyor. Bakmayın başta darbeci yönetimin olduğuna. Ne yapsın onlar da? Türkiye'de de yıllarca darbeler olmadı mı? Oldu. Aynı bir benzerini Mısır'da yaşıyor. Bugünlerde geçecek. Bugünlerde elbet geçecek inşallah. Mısır, Türkiye normalleşme adımları devam ediyor. Daha daha güzel günler inşallah olacaktır. Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de, Mısır, Türkiye, Arap Yarımadası, Türk dünyası, bizim bulunduğumuz coğrafyada atalarımızın at koşturduğu dünyanın dört bir tarafında tekrardan adaleti ve huzuru biz Türkiye'ye getirecek ve dahi getiriyoruz da. Mısır, Sisi de ister istemez gelecek. Geçiyorum Yunan'a. Bir dost Zirdaki haberi vermesem olmaz. Yunan basını övüne övüne bir fotoğraf paylaştı. Arkada gösteriyorum. Yunanistan tanklarını zırhlı paletli itfaiye söndürme aracına çeviriyor. Hı? <laughs> Ne yapıyor, ne yapıyor? Baktı ki tankları çok da bir işe yaramayacak. Nerede? Türk İHA'larına, SİHA'larına karşı bari alayım birkaçını da yangın söndürme aracına çevireyim de hani yanan tanklarımı söndürürler. Tıpalanan tanklarımı bunlar söndürsün bari düşüncesiyle mi yapıyorlar? Bilemeyeceğiz. Yunanistan aha da gördüğünüz Leopard tanklarının üstünü dönüştürüp değiştirip yangın söndürme paletli tankı mıdır, su atma aracı mıdır ona çeviriyor. Hani ne diyoruz? Vay Zirtaki vay. Baktı ki Türk İHA'larından, SİHA'larından kaçış yok. Mutlaka ama mutlaka tıpayı yiyecek. Ee, ben de bari birkaçını yangın söndürme aracı yapayım. Diğerlerini söndürsün. Söndürecek. Senin yanan ciğerini, dalağını, böbreğini söndürecek Zirtaki. Sen yeter ki bir çılgınlık yap. Çin, dünyanın baş belası Çan Çin Çon. Çin adeta koronanın bitmemesini ister tarzda adımlar atıyor. Çin koronanın bitmesini istemiyor. Çin dünya finans merkezi sayılan Şangay'da korona kapsamında on günlük bir kapatmaya gidiyor. dokuz on günlük komple kapanmaya girecek. Çin'in nüfusunun yaklaşık yüzde doksanı aşılandı. Aşılar tamam. Ama Çin korona buralarda çoğalıyor. E ben kapanmaya gidiyorum. Ve bu kapanmada fabrikalar, tüm işletmeler, iğneden ipliğe tüm fabrikalar en küçüğüne en büyüğüne hepsi kapanacak. Hiçbir üretim yapılmayacak. Dünya finans sektöründe, dünya ticaret sektöründe yine bir Çin darbesi gelmek üzere. Çin bu dokuz on günlük kapanmada büyük büyük oranda ihracat duracak. Dünyada yeni bir kriz. Ukrayna-Rusya savaşı bu bir tetikleme yaptı. Nedir? Tüm fiyatlar arttı. Benzinden, gıdadan, sağlıktan, her şeyden her şeyde fiyatlar inanılmaz derecede çılgınca yükseldi. Çin bir darbede o vurmaya hazırlanıyor. Çan Çin Çon kafalılar korona bitmesin istiyor. Çünkü ellerinde güzel ekmek geçiyor. Oh, Koronayı dünyanın başına bela eden Çin şimdi bu korona bitmesin derdinde. Rusya'dan dünyaya petrol ihracatı kısıtlandı. Rusya'dan dünyaya gaz ihracatı kısıtlanıyor ve diğer taraftan dünyada inanılmaz derecede yakıta, gaza olan ihtiyaç daha da arttı. Çünkü hem enerji sektörü hem evlerin ısınması hem de yakıt, arabaların yakıtları falan tüm alanlar ama tüm alanlar etkileniyor ve fiyatlar yükseliyor. Şimdi Amerika Rusya'dan aldığı petrolü, gazı falan bitirdi. Avrupa'nın da bitirmesini istiyor. Birçok Avrupa ülkesi bu noktada adımlar attı ve şimdi bu açık olan ihtiyacı nasıl gidereceğiz? Nasıl giderecekler? Bir taraftan Afrika'ya yöneliyorlar, bir taraftan Arap gazdan yöneliyorlar, bir taraftan Azerbaycan gazdan yöneliyorlar. Şimdi de şimdi yeni yer, yeni hat. Irak. Irak'tan petrolü alıp Türkiye üzerinden Avrupa'ya ulaştırmak istiyor Amerika ve İsrail. Türkiye, Amerika ve İsrail üçlü görüşmeler. Irak petrolü Avrupa'ya nasıl taşınacak, nasıl aktarılacak, bunun görüşmeleri devam ediyor. Tabii ki tabii İsrail niye var? İsrail de kendi gazını arada verip ben de Türkiye üzerinden Avrupa'ya gaz taşımak istiyorum. Dedim ya size, tüm adımlar tek tek atılıyor. Türk devlet haklı adımlarını atıyor. Gelin bakalım, hepsi ama hepsi avcumuza düştü. Kısasa kısas. Ukrayna-Rusya demişken Ukrayna-Rusya arasındaki müzakereler sonunda Türkiye'de başladı. Antalya'da bir ön gösterim, ön toplantı yapılmıştı. Ama şimdi İstanbul'da resmen Ukrayna-Rusya heyetleri toplantılar başladı sevgili dostlar. Ve bu toplantıların başlaması Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın açılış konuşmasıyla başladı. Ve her iki tarafın heyetleri de hem Rus heyetleri hem Ukrayna heyetleri Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı ayakta alkışladı. Arkada fotoğrafı görüyorsunuz. Bu dünyaya Türkiye'nin nasıl bir güç olduğunun açık ve net göstergesidir. Birileri ağzı böyle açık yarım ağız yarım ağız bakıyor. Kim mi? Macron. Fransa. Cardın Macron ben yapacaktım. Bu toplantılar Paris'te olacaktı derdiyle kıvrım kıvrım karın ağrısı çekiyor. Ama Macron'cum sen uzaktan böyle baka kal. Bakmaya devam et. Bu toplantılar çok önemli. Bu toplantılarda şimdi kısmi bir ateşkes de çıktı. Nedir? Ukrayna başkenti Kiev etrafında Rus kuşatması durduruldu ve ilerleme yapılmayacak. Bu görüşmeler devam ettiği sürece şimdilik Ruslar duruyor. Moskova bir iyi niyet göstergesi olaraktan bu adımı attı. Kiev etrafındaki kuşatmada ilerlemeyi durdurdu. Rus askerleri durdu. Kısa bir ateşkes sayılır sevgili dostlar. Şimdi bu kalıcı ateşkese nasıl döndürülecek? Kalıcı ateşkes sonrası Türkiye kurduğu masada, Türkiye, Ukrayna, Rusya bu masada, barış masasında bu hazırladığı zemini nasıl ileriye götürecek? Bunun planlaması, bunun toplantıları yapılıyor. Hem Rus heyetleriyle hem de Ukrayna heyetleriyle Türk-Rus heyeti, Türk-Ukrayna heyeti ayrı ayrı görüşmeler yapıyor. Bu da çok önemli. Ayrıca İstanbul'daki Rusya-Ukrayna heyetler arası toplantıda Kırım'da masaya geldi. Kırım'da masaya yatırıldı. Kırım için ayrı bir çözüm düşünülüyor. Ayrı bir antlaşma düşünülüyor.
Bu da masada Türk tarafı, Ukrayna tarafı ve Rusya tarafı tekliflerle masadalar. Biz de masadayız. Bizim olmadığımız masa yok sevgili dostlar. Ayrıca şurası da önemli bir detay. Rus oligark, Rus zengin milyarder iş adamı Abramovich de İstanbul'da Sayın Erdoğan'la görüştü. Arkada fotoğrafı görüyorsunuz. Abramovich nedir? Zelenski, Ukrayna Başkanı Zelenski bu Rus milyarder için dünyada yaptırım çıkmamasını istedi. Amerika'ya bu talebini iletti ve bu Rus milyardere yaptırım çıkmadı. Tüm milyarderlere yaptırım var ama buna çıkmadı. Niye? Çünkü hem Zelenski ile hem Putin'le arası çok iyi. Ayrıca Zelenski'ye ve Putin'e gidip aradaki çözümü sağlamaya çalışıyor Rus milyarder. Türkiye'de zehirlendiği söylenmişti. Türkiye'de de tedavi edildiği iddia edildi. Hadi bakalım. Masalara uzaktan bakan Türkiye'den, masalar kuran Türkiye'ye, masalar yöneten Türkiye'ye ve inşallah bu Ukrayna-Rusya arasındaki savaşı da Türkiye bitirirse varın görün siz o zaman neler neler olacak. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan bugün Özbekistan'da, Özbekistan'a iki günlük resmi ziyarette bulunuyor. Bu ziyaret Özbekistan için çok önemli, Türkiye için de çok önemli. Özbekistan Türk bayraklarıyla tüm caddeleri, şehri boydan boya döşedi. Bayraklar görüyorsunuz arkada. Ve ayrıca Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın posterleri ve hoş geldiniz yazısıyla Türkiye'yi karşılıyor Özbekistan. Özbekistan'da Türkiye-Özbekistan Yüksek Stratejik İşbirliği toplantısının ikinci ayağı yapılacak ki bu çok önemli. Türk Devletleri Teşkilatı'nın bu kuruluş aşamasında, ileriye giden bu aşamada Özbekistan da yerini sağlam alıyor. Türkiye ile daha sıkı ilişkilere giderekten kendisini güvenceye alıyor. Türkler birleşiyor. Türk dünyası birleşiyor. Rusya, sen orada bataklıkta batmaya devam et. Senin esaretinden, Moskov'un esaretinden Türk dünyası kurtarılıyor. Daha da kurtarılacak. Azerbaycan başladı. Diğer devletler peşi sıra gelecektir. Hepimiz ama hepimiz birleşiyoruz. Birleşeceğiz Allah'ın izniyle. Türk Birliği, Türkistan Birliği, ileriye, daha ileriye. Tüm bu dost kardeş ülkelerde Türk teknolojileri verilecek. Onlarda da İHA'lar, SİHA'lar, TİHA'lar, VİHA'lar uçacak. Onlarda da Türk tankları, Türk jetleri bulunacak. Ve Türkiye tüm bu konsepte oradan gelecek olan mühendisler hali hazırda Azerbaycan mühendisleri, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti mühendisleri, Somali, Libya mühendisler nerede? Türkiye'de bu teknoloji alanında çalışıyorlar. Hem bizim mühendislerimiz hem onlar. Beyinlerimiz de birleşiyor. Her türlü ama her türlü birleşiyoruz. Özbekistan, Türkmenistan, Kazakistan, Kırgızistan tüm mühendisler, tüm buradan da mühendisler Türkiye'ye geliyor. Türkiye'den de mühendisler oralara gidiyor. Bir ve beraber ilerliyoruz, çalışıyoruz. Rusya, Rus milletvekili, Duma milletvekili öyle bir açıklama yaptı ki öh dedirtti. Moskov'un Moskov kafalı milletvekili herhalde vodkayı fazla geçirdi. Peki ne dedi? Azerbaycan bize karşı ters hareketler yapıyor. Azerbaycan bize karşı farklı hareketler yapıyor. E Azerbaycan sanayisine atom bombası atalım. Azerbaycan petrol tesislerine atom bombası atalım dedi. Bu Moskov Vodkacı milletvekili. Rusya'nın amacı ve Rusya'nın derdi belli. Bu altta oluşturulan söylem birliği üste doğru çıkıyor dedim ya sizlere. Şimdi bu Duma milletvekili, Duma meclisindeki milletvekili bu söylemi yaparaktan şunu hazırlıyor. Rusya'yı Azerbaycan'a karşı bir hazırlık aşamasına getiriyor. Eğer ki Ukrayna'da istediklerini alırlarsa yeni hedefleri can kardeş Azerbaycan. Ama karşınızda kahraman Türk ordusunu, kahraman Azerbaycan Türk ordusunu bulacaksınız. Bir ve beraber bulacaksınız. Zıhıysa gelin diyoruz. Yok öyle ama. Sizin karşınızda Ukrayna yok. Azerbaycan var. Kadim Türk toprakları var. Azerbaycan yalnız değildir. Azerbaycan Türkiye'dir. Türkiye Azerbaycan'dır. Bizler bir ve beraberiz. İlelebet inşallah. Kurdun dişine kan değerse var gör o zaman sen ey Moskov. Ayrıca Azerbaycan Rusya'ya karşı yeni bir adım atmaya hazırlanıyor. Rusya'da bazı Rus radyo televizyonları yasaklanmaya hazırlanıyor. Nedir? Azerbaycan'ın toprak bütünlüğü karşısında farklı farklı söylemler yapan, farklı farklı haberler yapan, farklı farklı içerikler üreten Rus televizyonları, Rus radyoları yasaklanmaya hazırlandırılıyor. Biliyorsunuz Rusya'da Rus medyasında, basınında çok fazla Ermeni yazar var. Bu Ermeni yazarlar hep böyle algı, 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 algı operasyonlarıyla, algı haberleriyle hem Azerbaycan'da hem Rusya'da hem dünyada haber yapıyorlar. Ortamı Azerbaycan'a karşı gerdiriyorlar. Azerbaycan'ı adeta suçlu duruma düşürüp kendilerini haklı duruma getiriyorlar. Yemezler. O daşnak komitacı kafanıza sokun. Yemezler. Yedirirler. Akıllı ol. Ve ve Paşinyan'dan sansasyonel bir açıklama. Paşinyan yaptığı açıklamada Ermenistan olaraktan Azerbaycan'a toprak vermeye hazırız dedi. Oo. Oo. Hani diyorum ya sizlere sevgili dostlar, Ermenistan, ikinci Paşinyan hükümeti bize lazım. Bize lazım ki bizler de istediğimizi aha da böyle alalım. Paşinyan şimdi hangi toprakların verileceğini açıklamıyorum ama ilerleyen günlerde açıklayacağız. Bunu Azerbaycan'a teklif olarak sunacağız. Azerbaycan'dan gelecek olan teklife göre barış masası kurmak istiyoruz. Ermenistan Azerbaycan'a toprak vermeye hazır. Barış masasını kuralım ve bir an önce Azerbaycan Ermenistan arasında barışı imzalayalım ki onlar için Türkiye Ermenistan sınırı, sınır kapıları açılsın, dünyaya olan kapıları açılsın. Paşinyan Ermeni askerlerini birçok pozisyondaki topraklardan geri çekmeye hazırlandığını, bunun için Azerbaycan'ın net cevabı beklendiğini söyledi. Türk kurmayları çalışıyor, çalışıyoruz. Türkiye Azerbaycan bir ve beraber adım atıyoruz. Bu noktada da çalışmalar devam ediyor. Nereler nereler bırakılacak? Taleplerimiz belli. Zengezur bölgesi olduğu gibi bizim olacak inşallah. Zaten bizim topraklar. Paşinyan batıya bakan yüzünü Moskov'dan daha da kaçırmaya çalışıyor. Paşinyan biliyorsunuz Moskovçu değil batıcı ve bu bağlamda Paşinyan Türkiye ile işbirliğini daha da geliştirmek istiyor. Bunun için Antalya Forumu'na Dışişleri Bakanı'nı göndermişti.
Uzun uzun yıllar aradan sonra ilk ziyaretti ve şimdi Türkiye Paşinyan gelebilir. Paşinyan eğer ki bu normalleşme adımları Azerbaycan'la beraber atılırsa Paşinyan Türkiye'de üst düzey görüşmelere gelebilir. Haydi malum Paşinyan, sen bizim istediğimizi ver, sen akıllı akıllı bu adımlarını at, sen bize lazımsın. Ardından gel bakayım, gel. Sizleri yüzyıllarca Türkler adaletle idare etti, adaletle yönetti. Sizlere biz milleti sadıka dedik. Sizler Avrupa yamyamlarının kafasına uydunuz, aklına uydunuz, bilmem neye yaptınız. Şimdi bu battığınız yüzyıllık bataklıktan çıkacaksanız gel. Hadi bakalım. Bizim koyduğumuz kıstaslarda, Türk devlet aklının koyduğu kıstaslarda ilerlemeler devam ediyor. Allah devletimizi, milletimizi, bayrağımızı ilelebet ama ilelebet ileriye, daha ileriye yükseleceğiz. Bizler hep beraber yükseleceğiz. Her daim dediğim gibi bizler Müslüman Türkler, Müslüman Kürtler, Müslüman Araplar, sayamadığım tüm Müslüman milletler ve dahi Müslüman olmayıp Türkiye'yi seven milletler bir ve beraber olaraktan ileriye, daha ileriye. Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer etsin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.